Ya eyyühellezine amenu eti'ullaha ve rasuleh ve la tevellev anhu ve entum tesma'un. Hatta devamında da ve la tekunu kellezine kalu semi'na ve hum la yesma'un. Ey iman edenler, söze bak Allah'ını seversen. Ayeti kerimenin güzelliğine gayet net. Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne. Allah'a ve Resulüne itaat edin. İtaat edin ve dikkat edin. Onlar size konuştuğu halde, siz onları işittiğiniz halde. Ayeti dinledin, yok öyle bir ayet. Hadisi dinledin, yok öyle bir hadis demeyin. Allah'a itaat, Kur'an'ı duyduğunuzda Kur'an'a itaatsizlik etmeyin. Efendimizin ahlakını, Efendimizin sünnetini duyduğunuzda o ayetlerin açıklamasını yaptığında Efendimiz'e de itaat edin. Ve hum yesma'un. Ayeti kerimede. Siz işittiğiniz halde. Bakın. Ve hum la yesma'un ve devamında buyuruyor ki ve entum tesma'un, işittiğiniz halde. Aşağıda da ve hum la yesma'un. Eğer siz ayetleri işittiniz, peygamberi işittiğiniz halde biz işittik canım, dikkat et, biz işittik bunu biliyoruz canım deyip de yapmazsanız anlayın ki siz henüz işitmemişsiniz. Bundan daha net ortaya koyan bir çarpıcı bir ifade var mı? Allah'a ve Resulüne itaat edin, onları işittiğiniz halde. İşitiyoruz. Ama sakın ve la tekunu kellezine kalu semi'na. Sakın o kimseler gibi olmayınız ki işittik işittik biliyoruz biliyoruz. Aa ben dedem de hafızdı. Hep duyduk duyduk. E hani? Ve hum la yesma'un diyor ayeti kerime. Onlar işittik derler ama hiç işitmemişlerdir. Böyle olmayın sakın. İşittik deyip itaatsizlik edenleri Allah hiç işitmemişler kabul ediyor. O da rahmet ya.